İşte iki bin beş yıllarında herhalde biz hac mevsimi oldu. Ee, arkadaşımız geldi, pasaportumu aldı, götürdü. İşte iki gün falan kalmıştı. Yani bir hafta vardı da son dönem iki gün kalmıştı. Dedi ki ne, hacca gidiyoruz. Ama rahmetlinin ben annesiyle birlikte gittiğinden haberim yoktu. Ve tesadüf işte. Cenab-ı Allah da böyle bir şeyi gösterecek bize. Şeytana taşladık, aşağı iniyoruz. Aşağı inerken sakallı bir amca e, elinde şey var, bu sakat arabası var. E, hanımı mıydı? Kesin olarak bilmiyorum. Annesi miydi? E, onu sürüyor. Sürerken de çok kızıyor. Bağırıyor böyle. Olmadık hakaretler ediyor. Rahmetli Genel Başkanım mekanı cennet yanına geldiğinde dedi ki Hacı amca dedi, biraz da dedi ben süreyim dedi. O da hiç oral olmadan bıraktı yani. Yani kendinde değildi. Ve e, sürmeye başlarken bu devam ediyordu ama ben içimden kızıyordum. Yani yeter artık. Bu ne hakaret. Yanındaki kim? Diyeceğim, içimden bir türlü yanında e, tabii mümkün değil. Bir müddet gittikten sonra şöyle bir döndü. Sakallı amcamız döndü. Sen dedi kimsin dedi. Rahmetli her zamanki gülüşüyle dedi ben Muhsin Yazıcıoğlu amca dedi. Öyle öyle demesine kalmadan adam bir sarıldı. Zaten dedi başka başkası olamazdı dedi. Orada gözyaşlarını tutamadık. Hepimiz öyleydik. Ve dedi ben senin dedi bütün konuşmalarına gelirdim dedi. Zaten senden başkası da olamazdı dedi. Rahmetli böyle bir insandı. O kadar mütevazi. O kadar mütevazi bir insandı.